Sen kilo mu aldın? Ne zaman çocuk yapacaksınız? Hala iş bulamadın mı? Hala sigarayı bırakmadın mı? Onları hiç ilgilendirmeyen, tamamen sizin kişisel ya da ailevi, çekirdek ailenizi ilgilendiren konulara dair sorular ve eleştiri bombardımanına razı gelmemeniz gerekir. Burada gülümseyip soruyu duymamazlıktan gelip başka yöne yönelmek bir yöntem olabilir. Eğer bu konuda ısrarcı davranan bir aile büyüğüyle karşılaşırsanız da aslında ona şefkatli bir şekilde sınırını bildirmek, haddini bildirmek gerekebilir. Bu konu özel bir konu, bu konu hakkında konuşmak istemiyorum tavrını yine evet tavrıyla hayır nasıl denir? Sınırlar videomuzda empatiyle sınırı nasıl birleştiririz diye anlatmıştık. Oraya da bir bakabilirsiniz. Burada küsmek, sert bir şekilde kalkmak, sert ve kaba bir dil kullanmak sizi haklıyken çoğu zaman yaş olarak daha küçük olduğunuz için haksız durumuna da düşürebilir.